Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım. Ben Sabri. Bugün sizlerle Need for Speed San Andreas'ın ikinci bölümündeyiz. Tanımıyorum. Yabancı. Arabayı böyle biraz modifiye ettik. Motor olsun işte. Şekil falan olsun. Kastırmamanın yönünü de buldum. Şimdi kasar falan. Rezil olurum. En azından sürekli olmayacak şekilde video çekerken yine Fraps'la çekmeye devam ediyorum. Sadece ekranın boyutunu küçülttüm. O da benim için bir sıkıntı yaratmıyor. Yani. Vandaz Bey'le demin yarış yaptık bundan önce, videodan önce. Yendi beni. Ama orası çok karışık bir haritaydı. Benim hoşuma gitmeyen bir haritaydı yani. Dün de oynamıştım. Videoda değilken. O harita gelecek diye korktum. Şükürler olsun o harita gelmedi. Şimdiki. Şöyle yapacağız. Bu yarıştan sonra parayla biraz daha modifiye etmeye çalışacağız. Ve arabayı alçaltmayı istiyorum fakat alçalmıyor galiba. What the fuck? Hop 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 hop. Ya hayır. Şimdi var ya ne gülerim onun yerinde olsam. O kadar yol birinciliği ben taşıdım. <gasps> Hem de bir lap. Abi. Şimdi ben neden video çekiyorum sabahın 8'i 19'unda? Ben de takıldım. Çünkü kar yağdı ve okullar tatil şu an. Yani zamanım var. Ayrıca şu an ortam müsait. Birkaç saat sonra o müsaitlik olmaz. Abi yapmayın onu, sen oraya niye koyuyorsun? Abi ya. Ben üçüncüyüm. İngiltere yazıyor lan. Ha yok, Türkiye tamam. Ben yarıştayım şu an. 79 MS'im varmış. Pingim. Vandal'ı tam yeniyordum arkadaşlar. Bak konuşmaya dalınca ona da bitti. Değil mi? Bitecek az sonra. Vandaz ya. Çok şanslı yer. İnşallah takılırsın ileride. Şurada bir yerde takıl.
Takıl lütfen takıl. Hadi beyler bir tuzak falan koyun şunu. Önden. Geçmemiz lazım adamı. Rezil olacağız. Aa da bitiyor. Ah bir takılsa. Onun daha ihtimali yok ya. Geçti bitti bitti. Buna koyayım Windows ya. Şanslı ya. Şimdiki 1566. Şimdi Free Run'a geçiyoruz. Şöyle güzel bakın ekrandaki gibi arabalar şekil fena. Şimdi size öyle arabalar göstereceğim. Kulaklığım yerine gitmeye başlıyor. Şimdi M'ye basarsak Body point biz nereye lazım bize? Body'ye gidelim be. Evet. Şöyle efso arabalar yapabiliyoruz da. Açılmamış arkadaşlar bakın tamponlar şöyle. Yani bir şunu yapsak öne çok şekil olacak. Veya arkaya şunu. Tam da benimki normalde bu. Şunu. Bu değildi bari bu. Bu daha iyi. Onu yapardım yani. Bu zaten bizimki. Önde bu, önde bu değil mi? Aynen önde bu. Yan etekler. Aa ben bunu almamışım. Durun takayım. Taktım. Önüne şöyle bir şey yapıyoruz ki hoşuma gitmedi, ben de yapmadım. Üstüne yapmadım. Gerek yok bence. Şunlar efso. Ama şu an yapamıyorum. Spoilerlardan şunları takabiliyorum. Bunu takamıyorum. Bunu takamıyorum. Şunu takamıyorum. Ama şunu takalım ya. 150 zaten fazla bir şey değil. No. Işıkları değiştirelim. Normal ışık bu yapabiliyoruz. Bu olsaydı yapardık. Arka ışıklardan güzel bir şey var mı?
Bu ne amına koyayım, fena. İğrenç, iğrenç. Allah aşkına iğrenç, iğrenç, iğrenç. Bu iyi. Bu da iyi. İğrenç, iğrenç, iğrenç. Bu güzel. Ne bileyim, benim hoşuma gitmiyor yani. Veya bu arabaya oturmuyor. Neyse, biz o zaman şunu yapıyoruz. Bir dakika, nerede o? Şu. Egzoz zaten vardı. Vortex şunu almıştım. Bir türlü şunu alamadım ya. Rim. Tekerlek. Bu zaten body kit. Body kit olması imkansız. Yapmam. Karbon fiber falan. Kitle onlar. Burada fazla işimiz kalmadı. Buradan çıktık. Şu arabaya baksanıza, sağdakine. Benle mi? Abi senin gitme hızına bak. Adamın gitme hızına bakın beyler. Arttırmış. O zaman biz ne yapıyoruz? Biz de şeye gidiyoruz. Performansa gidelim. Tamam. Şuradan aşağı indik mi oralarda? Önümüzde direkt. Değil mi? Aynen. Ben niye sustum bilmiyorum da. Ne zamandır beri sustuğumu da bilmiyorum. Her neyse. Şimdi aracımızın performans açısından biraz güç kazansın. Eco Tire Suspension Brakes. Süspansiyon hocam. Aa, handling şeyi yapıyor sadece. Tamam. Şimdi beyler. Motoru zaten street yaptık. Drivetrain'ı street yapmışız. Tekerlekleri yapmamışız. Hemen tekerlekleri de yapalım. Tekerlekleri yaptık. Süspansiyonumuzu da street yapıyoruz. Çünkü en fazla oraya kadar açılmış. Brake'lerimiz, paramız ne kadar kalmış? 300. Eco zaten almıştık. Bunu almadık. Alamıyoruz da. Bunları da alamıyoruz. NOS'u da alamıyoruz. Bu kadar mı? Tamam. Bizim işimiz bu kadardı. Buradan da çıktık.
Çok fazla performans açısından göstermez. Şimdi bakalım şöyle biraz. Şimdi Carlot var. Carlot ne işe yarıyor bilmiyorum. Event varmış. Durun bakalım. Event nerede? Oo, event bayağı uzakta. Şimdi biz Carlot'a gideceğiz. Carlot'a gidelim hocam. Bir dakika. Carlot Otto Cars'ın oraya işte. Otto Cars'a gitmek için de buradan gideceğiz. Sağdan aşağı ineriz, tamam, neyse. Oo. Abi. Şu pursuit olayı. Polis sen bana yetişebilecek misin ya? Dostum üzüldüm ama benim buradan sağdan aşağı inmem lazım. Abi ciddi misin? 3 polis ne? Hadi eyvallah. Süreceğim araba. Ve polislere böyle fake atılır beyler. Oha. Spawn oluyor, götlere bak. Durun kaçacağım.
Units on the code 3 chase. Target vehicle was last spotted moving north.
Cool down dediğin nedir bebeğim?
Supervisor saying he wants quadrant set up east of the suspect's last known direction of travel.
Şurada biraz bekleyeyim bari.
Suspect still considered high risk, code 6.
O zaman ne diyoruz?
Keep your eyes open.
İnsan ödül falan verir. 11 RP verdi. Helal. Otto karşı Turkuaz. Ama ben illa şuradan aşağı uçacağım diye düşündüm. Ve buradan aşağıya inemiyoruz. O yüzden R'ye çakıyoruz. Ve geldik. Çabuk çabuk polisle de yarıştık. Polisten kaçtık. Bakalım şimdi. 386'mız var. Sadece E sınıfı arabalar mı alabiliyoruz? Ben bunları niye alayım? Benim arabam zaten var. O zaman ne yapıyoruz beyler biliyor musunuz? Safe House'a gidip bulduğumuz insanlarla yarışıyoruz. Değil mi? Hemen yazalım. I'm gonna go. I'm gonna open room. Come. Come. Spam yapmıyorum. Tam bekleyeceğim birkaç saniye. Tamam. Custom Race'e gel falan. Gidin dedi. Gel abi gidin işte, anladınız. Uf, eski sokak yarışçılarından kim kaldı?
Şu üstteki herhalde polis falan diyor. Ha yok. Tamam. Hop. Şimdiki Custom Race'e gel dedi. Ben de atladım. Aa, Custom Race dedi lan, bir dakika. Street X kurmak istiyorum. Two lap olsun. Tamam, açtık. Drift açtık bu sefer. O onun arabası hızlı olabilir. Onun belki arabası bunun için yetmeyebilir. Başlattım. Yapacak bir şey yok. 3 kişi. İkinci yenecek bizi. Büyük bir ihtimal, çünkü hayvan gibi arabası vardı. Geliyor. Geldi. Dediğim gibi. Aa, şu mavili adam. Hatırlamıyorum ya. Burası Street X yalnız, biliyorsunuz değil mi? Ama biz drift yapmıyoruz. Baba driftin kralı bura. Siz hayırdır? Baba gördünüz arkadaşlar. Geçtim de amına koydum. Tövbe tövbe. Kardeşim benden hızlı olabilirsin ama benden atik olamazsın. Arabası iyi. Allah var, arabası iyi. Yalnız geçecek gibi durmuyor muyum? Ki geçiyorum da. <laughs> Arada. Çarp bir yere de geçeyim seni. Ağla sonra. Hadi beyler. Benim için dua edin. Abi döndüm vurdum. Senin ben. Şimdicik. Hunun. Hunun. Bunun tek başına oynayınca hani video çekerken o kadar eğlenceli olmuyor fakat ama ve lakin Oğuz'la falan oynasam eğlenceli olur. O yüzden diyorum ki siz de gelin Skype'a veya TS'ye birlikte oynayalım, eğlenelim, videoyu çekelim.
Bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Oynamak isteyenler Skype'den ekleyip abi seninle NFS San Andreas oynamak istiyorum yazabilirsiniz. Birlikte oynayabiliriz. İkinci bitirdim. Bu adam birinciyi bitireceği belliydi. Nice race yazalım. Oley, bir tane body puanı kazanmışım. Body points. Ha, böyle böyle açılacak büyük bir ihtimal. Ben bir quick race yapayım. 1700 RP'si var. Ha, benim 1700 RP. Adamın azmış, tamam beyler, yendik onu büyük bir ihtimalle. Bir yarış daha yapalım. Sonra videomuza son verelim. Love love. Hadi bakalım. One versus one atıyoruz. Bu sabah? Yok, bu sabah oynamadım bu çocuk. Hadi bakayım. İyi olan kazansın. Yani ben kazandım. Ego. Kardeşim geçmiş olsun, yarış bende. Haberin olsun da yani. Çarpma işi olaydı. Büyük ihtimal hep bloklardım ben. Ama bak oradan bana direkt çarptıydı mesela. Yardır bakalım. Bu arabaya at koymak istiyorum. At tahmininiz var mı araba için? Ne koyalım arabamızın adını? Senin adın hiç de anka kuşuna benzemiyor. Ona benzeyen bir şeyleri yapsaydım koyardım adını. Ama senin adın ne olacak biliyor musun? Durun. Bu arabanın adı Cemil. Bence Cemil. Bence güzel. Çok saçma ad taktım da. <laughs> Belli etmiyorum. Evet, Cemil benim ilk arabam. Umarım yeni arabalara geçerim. Hop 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 hop. Bakın. Şeyler falan yapabiliriz, etkinlikler falan. Mesela etkinlik olur. Yarışa davet ederim sizi. Odama gelirsiniz. Yarışırız birlikte. Herkes der işte adını. Odayı açarım. Sizden gelmeyenlere atarım. Skype gelirsiniz. Eğlenceli olur yani, birlikte güzel vakitler geçirebiliriz. Skype gelmek isteyen Skype gelir. TS gelmek isteyen TS gelir. İkisinden birini seçeceğiz topluca. Oynayacağımız kişilerle.
Kardeşim eline verdim, hissettin mi? Siyahlı. Nerede? Adı ne bilmiyorum da. 587. Oy. <laughs> Adamın 192 bin parası var. Ananı satayım, parasına bakarken öldüm. En üsttekine bakın. RP 1600. Free Run'da şu an. Pingi 43. Türkiye'den başka kim var şu an? Benim ülkemden hiç kimse yok. İyi, güzel. Alemin hızlı delikanlısı Sabri. Videonun adı da bu olacak. Aklıma birden geldi. Şey vardı, Arap Mustafa. Alemin hızlı delikanlısı. Bana yenileceğim deme. Az daha yeniliyordum arkadaşlar. Oraya çarptığım için. Huu, sonra da geçtim. 290 doları kaptım. Birinciyim. Evet. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dediğim gibi benimle oynamak isteyenler yorumlarda belirtsin. Skype'tan ekleyeyim. Birlikte oynayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.